Genshin Impact eğitim serimin üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Constellation ve talentlerden bahsettim. Ayrıca bu kısımlar ile ilgili çok merak edilen birkaç soruyu da videomda cevapladım. Hadi başlayalım. Constellation bölümünden başlayalım. Bu kısımda aynı karakterden bir tane daha çıkardığınızda yetenek güçlendirmesi kazanıyorsunuz. Burada önemli olanlar üç ve beşinci güçlendirmeler. üçüncü güçlendirme ikinci yeteneğinizin yani elementsel yeteneğinizin maksimum talent yükseltme sınırını ondan on beşe çıkarıyor ve o yeteneğin talentini anında üç seviye arttırıyor. Aynı şey beşinci güçlendirmede de geçerli. Farklı olan tek şey birinci yeteneğinizi yani Burst yeteneğinizi geliştirmesi. Bu güçlendirmeler ile ilgili merak edilen bir soru var. Bu soru talentlerde maksimum yükseltme sınırı on beş demesine rağmen neden on üçe gelince maksimum seviyeye ulaştınız diyor. Cevabı geri kalan seviyelerin karakterlerin pasifleri ile tamamlanıyor olması. Ve bu pasif şu an sadece Tartaglia'da var. Tartaglia'nın pasifi ise tüm takım arkadaşlarının normal saldırı talentini bir seviye arttırıyor. İlerleyen zamanlarda bunun gibi talent seviye arttırma pasifi olan karakterler gelecektir. Sırada talentler var arkadaşlar. Bu kısımda normal saldırı ve yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Yeteneklerinizi geliştirmek için sizden bunun gibi malzemeler istiyor. Her bir malzeme haftanın farklı günlerinde alınıyor. Bu malzemeleri buradaki domainden ve buradaki domainden alıyorsunuz. Hangi günde hangi malzemenin alındığını görmek istiyorsanız buradaki soru işaretine basarak inceleyebilirsiniz. Bilmeniz gereken bir diğer şey talentler altıncı seviyeden sonra bu itemlerden istiyor. Bunları haftalık bosslardan alıyorsunuz. Örneğin bu itemleri Storm Terror'den, bu itemleri haftalık kurt boss'undan, bu itemleri ise haftalık Child boss'undan alıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak taş dediğimiz bu itemler var arkadaşlar. Bunları etkinlikleri yaparak alıyorsunuz ve talent geliştirmek için kullanıyorsunuz. Şimdilik her talent için bir defa dokuzdan ona yükseltmek için kullanılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.